Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. Kanalıma hoş geldiniz. FlatOut dört Total, Total e, Insanity oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Dün çıktı arkadaşlar, sıfır dört sıfır dört iki bin on yedi tarihinde çıktı arkadaşlar bu oyun. biri ve ikisi çok güzeldi, onları oynamıştım. Keşke onları oynarken de çekseydik ama böyle, e, çok tanınmış bir şey değildi. Ve çok uzun zaman oldu. iki bin sekizde falan çıkmıştı oyun arkadaşlar. Şöyle kariyer modundan başlayalım. İlk izlenimini yapalım. Direkt bunu alacağız. Aynen, bu daha hızlı. Bir otomobil katliamı falan filan var arkadaşlar. Ee, eski oyunlarda adamları, e, şey, arabaları duvara falan vurup adamları bir yere fırlatıp puan kazanmaya falan çalışıyorduk. Şöyle bir oyunu, e, araştıralım, inceleyelim. Hadi başla bakalım. Oyun çok güzel arkadaşlar. İnşallah daha da güzelleştirmişlerdir. Üçüncüsünü de oynamıştım. Keşke şu YouTube'a video koymaları daha önce çekseydim arkadaşlar da. Ya oynamadığımız oyun kalmadı. İstek ve, e, şeyleriniz olursa oynayabilirim ki bilgisayar oyunları olmak üzere her türlü elimde oyun var. Sorun arkadaşlar, e, YouTube'a yüklenmesi. Upload'ım ve download'ım çok yavaş. Hadi bakalım, start. Çok şekil ya. E, hadi. He, yön tuşlarıyla hareket ediyormuş. Görüntü kalitesi de oldukça iyi. Evet, ortalık yıkılmaya başlandı. Bildiğiniz ölüm yarışı abi. Shift'le de, e, nitroyu basıyor. Arkadaşlar serisini yapabilirim. Sevdiğim bir oyun. Şu an daha kontrolle alışamadım. Arabalar ezilmeye başladı. Lan! Lan! Göremedim. Nitro da bitti. Abi bu oyun oynanır ya. YouTube kanalım çok yeni olduğu için ve tanıtım falan yapamadığım için arkadaşlar izlenmiyor ama, e, izlenmese bile.
Hiç daha oynamadım oyunu. Sizinle birlikte ilk defa giriyorum arkadaşlar. Lan Nitro niye dolmuyor? C L'de e, değişiyor ama iç kamerası yok. Arabalara vurdukça da puan kazanıyoruz. Lan gel geri. Lan. Vites biraz zorlandırıyor. Bu bölümde yenildik, evet belli oldu. Her türlü özellikleri falan vardı arkadaşlar eski oyunlarda. Motorlarını falan da gayet de güzel abi. Ben sevdim oyunu. Nitromuz gene bitti. Kontrollere alışmam gerekiyor ya. Ben W A S D'de oynuyordum. Şimdi yön tuşlarıyla oynatılıyor. Yani yiyin birbirinizi öyle. Adam jiple gidiyor ya. Şey, kamyonetle gidiyor. Lan. Oo, nitroyu vurdukça kazanıyoruz birilerine. Lan. Beni yoldan çıkarıyorsunuz. Hop. Çık önümden mavi. Kaçıncı olduk? Altıncı olduk. Ya bildiğin bir otomobil katliamıydı eskiden. Daha da güzel yapmışlar.
Daha nitro vurdukça doluyor. Evet, birinci olduk ama dönme kardeşim. Araba çok şey. Büyük dönmüyor. Gene beşinci olduk. Şu şip hoşuma gitti. Hop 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 hop. Bak şuna. Şu ayarlardan şeyleri değiştirmem lazım. Mil olarak gösteriyor. Biz kilometreye çevirelim onu. Şu an nereden baksam yüz otuz falan gidiyoruz. Arkadaşlar oyun torrent sitesinde de var. İndirmek isteyenler. Çünkü biraz pahalı da. İnsanların parası olmasa, olmasa bile bu oyunları oynamaya hakkı var arkadaşlar. Ve bizim ülkemizde maalesef dokuzuncu olduk. Çok pahalı oyunlar. İnsanlar zar zoruna bir bilgisayar topluyor. üç bin lira para aldım. Oo, iki round mu var? Hadi. Yükleme ekranları biraz uzun sürüyor. Start. Ya oğlum. Ya bismillah be kardeşim ya. Bismillah be. Abi G T A beşi oynarken alıştık şeye. Döndük şey, e, A S Z ile oynamaya. Need for Speed'e ve Underground tadını vermiyor. Underground iki bugüne kadar bir sürü oyun çıkardılar ama onun tadını hiçbir veremedi.
Oğlum nereden gideceğiz be? Ölüm yarışı. Arabanın kıçı çok savruluyor. Şimdi önde olduğumuz için şey de yok. Oo, iki yüz kilometreye vurduk ve nitromuz niye dolmuyor? Oyuna alışınca e, iyi gidiyor arkadaşlar. Lan adam arkamızda, biz şov yapıyoruz ya. Ne güzel birinciyiz. Ulan orada nitroya basmayacaktım ya. Biz kestirmeden geldik ama ya arabanın motor seslerini falan çok iyi yapmışlar ya. Neredeyiz lan, yol gözükmüyor. Yalnız adamı iyi yoldan çıkarabildik. Nitromu saklayacağım abi. Bir de o hatayı burada yapmıştık. Yavaş yavaş kontrollere alışabiliyorum.
Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir saatlik bir render'ı var. Ki on üç on dört saatte, e, YouTube'a atması var. O yüzden kısa çekmeye çalışıyorum arkadaşlar ki, e, bir an önce tanıtımını görün. Eğer beğenip şey yaparsanız da, e, seri olarak yapmak istiyorum. Hoppala, sonunda bir takla attık. Sevdim arkadaşlar oyunu. Araba yarışları güzel oluyor. Ve bu ay çıkmasını beklediğim, e, yalnız, e, başka bir oyun açılmadı. Bir sürü şey var. Şuraya bir girelim bakalım. Şunları da bir gösterelim. Galiba bu dediğim gibi adamlara falan atarak, şey yaparak puan kazanıyoruz. Şunları yıkacağız herhalde adamlarla. Ne yapacağım anlamadım ki. Abi ne yapacağım anlamadım ki. He? Sen şunu desene bana baştan. Shift'le adamı atıyoruz abi. Vallahi eskiden çok oynadığım bir oyundu arkadaşlar. Unutmuşum. Şunu bir daha oynayacağım ya. Çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi hiç oyuna bakmadım.